Bugünkü ilk deneyimiz suda batma ve batmama. İki tane kürdanımız var. Toplu iğnemiz var. Madeni paramız var ve burada bir tane plastik çatalımız var.
Çatal.
Şimdi bunları tek tek deneyeceğiz.
İlk olarak
İlk olarak evet. Muhammed Ali, atar mısın içine? Evet. Şimdi bakalım.
suda yüzüyor.
Kürdanı attık.
Suda yüzüyor.
Burada evet herhangi bir batma olayı olmadı.
Olmaz.
Şimdi Şükrü, toplu iğneyi atar mısın içine?
Toplu iğne.
Evet, toplu iğne direkt battı.
Toplu iğne bat.
Şimdi o zaman ne diyeceğiz? Toplu iğne battı.
Toplu iğne batar.
Kürdan batmadı.
Kürdan yüzer.
Amine at bakalım. Madeni parayı attık.
Madeni para o da battı.
Madeni para da direkt battı.
Battı.
At bakalım. Plastik çatalı atalım. Plastik çatal da battı.
Battı.
Burada o zaman şunu diyebilir miyiz? Şimdi biz burada suda yüzme olayını gözlemlerken attığımız malzemeler neydi? Kürdan, kürdan, toplu iğne, madeni para ve plastik çatal.
Kürdan, toplu iğne, madeni para ve plastik.
Şimdi madeni para battı.
Battı.
Toplu iğne battı.
Battı.
Plastik çatal battı.
Battı.
Hepsi batmadı ama battı sayılır. Ama kürdan batmadı.
Kürdan batmadı.
Kürdanın batmamasının sebebi, kürdanın
Hafif olması.
Hafif.
hafif olduğu için, ahşap olduğu için aslında. Sadece hafif değil, ahşap olduğu için.
Suyun kaldırma kuvvetinden mi
Evet,
Ama kalın
yarar?
ondan dolayı batmadı diyebiliriz.
epey biraz da ince olduğu için olabilir mi?
Şimdi suyla yapacağımız ikinci deneyimiz ise bazı maddelerimiz var.
Emme ve emmeme.
Mesela burada ne var? Pamuk var.
Pamuk.
Pamuğu suyun içerisinde bıraktım. Pamuk çok hafif ama belli bir süre sonra suyu emdi.
Suyu emdiği için
O zaman şunu diyebilir miyiz çocuklar? Bizim özellikle biz kış mevsimindeyiz. Sonbahar ve kış mevsiminde yağmurların ve kar yağışının fazla olduğu mevsimlerde giydiğimiz montlarımızın pamuklu olmaması gerekiyor.
o zaman
Pamuklu olursa suyu
emer.
Nasıl olması gerekiyor?
çeker. Onu da birazdan göreceğiz. Çocuklar şimdi bakın, bu bir naylon.
Plastik, naylon.
Naylon. Şimdi naylonu atalım.
Batmaz öğretmenim.
Bu suyu emmiyor.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Bizim giyeceğimiz montların naylon cinsi olması lazım.
Naylondan o.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Onu da unutmayalım. Mesela bizim kullandığımız şemsiyeler pamuktan yapılmış olsaydı
Su geçirir, ne anlamı
Suyu emer,
bütün suyu
var o
su
geçirirdi.
zaman?
döküyor.
Evet, şimdi bizim normalde pamuklu giysileri tercih etmemiz lazım. Ama kış mevsiminde yağmurların çok olduğu zamanlarda biz pamuklu kıyafetleri özellikle yağmurun üzerine gelecek kısımları tercih edemeyiz.
Ama öğretmenim
Edersek sıkıntı yaşarız. Şimdi bakın burada,
yazın da tam tersi oluyor değil mi?
Ve
evet, yazında tam tersi. Burada çocuklar bir tane peçete var. Bakın peçete hafif, çok hafif. Yani demek ki bir şeyin suda batıp batmaması hafiflikle ya da ağırlıkla alakalı değil.
değil.
Bakın.
Suyu emip emmemesi lazım.
Bakın bunu ben bırakıyorum.
Emiyor.
Bıraktım.
Emer.
Bıraktım.
Emiyor.
Emiyor ama yüzüyor.
Bu direkt emdi ama belli bir süre sonra zaten batacak. Direkt suyu emdi. Bakın şimdi şuna bakın, bu bir bez.
Öğretmenim bez
Bu bir bez.
Bez de emer.
Bezi çocuklar bırakıyorum. Bakın hiç ıslaklık yok bezde, gördüğünüz gibi bırakıyorum.
Bez emer.
Suyu emdi.
Bakacağız, gözleyelim.
Emiyor ama yüzüyor.
Şimdi
Bu birazcık büyük olduğu için
Öğretmenim bakın şuralarından emiyor.
hayır şöyle altında şey var ya çocuklar şunun. Bir dakika dur. Şunu bir alalım.
Öğretmenim altlarından suyu emdi.
Evet, şu anda beze bakalım. Bez ne oluyor? Bezin bir kısmı içine doğru evet çöktü.
İçine yavaş yavaş batıyor.
Bezin bir kısmı içine doğru çöktü ve yavaş yavaş evet suyu emiyor ve batıyor.
Hem suyu emiyor hem de batıyor.
O zaman bu bez de suyu emer.
Zamanla daha çok batar.
Ne diyebiliriz? Peçete suyu emiyor.
Peçete.
Naylon, bakın naylon hala batmadı çünkü
Suyu emmiyor.
Su geçirmez gibi.
suyu emmediği için batmadı. Naylon su geçirmiyor. O zaman kışın yağmurlu havalarda naylon giymeliyiz değil.
Naylon giymeliyiz.
Naylon içeren evet kıyafetleri giyin.
Naylon cinsi şey.
Naylon giymeliyiz diyemem.
Zaten yağmurlular naylondan giyiyor.
Evet, bez şu anda çocuklar gördüğünüz gibi
Neredeyse %99'u battı.
battı. Bu suyu emdiği için bu battı. Çocuklar şimdi şöyle diyeceğiz. Şimdi biz buraya ne getirdik?
Naylon
Şimdi bez koyduk. Burada bir tane bez vardı. Bez kuruydu. Battı mı? Neden battı?
suyu emdiği için.
Çünkü suyu emdiği için. Evet. Şimdi burada pamuk var.
Pamuk. Pamuk da suyu emdiği için battı.
Evet. Pamuk kuruydu ama suyu emdiği için battı.
Suyu emdiği için battı.
Şimdi burada kürdana bakalım. Kürdan suyu emmiyor.
Suyu emmiyor.
Suyu emmiyor. Suyu emmediği için batmayabilir. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Yani peçete tarzı, bez tarzı şeyler suyu emdiği ya da pamuk tarzı şeyler suyu emdiği için batıyor. Ötekiler batmıyor.
Kışınları.
Zaten şu pamuk içeren bir şey.
Evet.
Pamuk ipliğinden yapıldığından dolayı bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bu suyla ilgili yaptığımız deneyde iki tane şey yaptık. Birincisi şuydu. Batma, batmama.
Batmama.
İkincisi de emme, emmemeydi.
Emme em.
Evet. Evet, şimdi burada ağaçlardan çıkan talaşımız var. Şimdi bu talaşın içerisine toplu iğneyi karıştırdım. Bunun içerisine
Mıknatıs.
Aman öğretmenim elinize bak.
madeni paraları karıştırdım.
Madeni para.
Şimdi bunun içerisine yine bir tane kürdan karıştırdım.
Kürdan.
Kimin çekip kimi çekmediğini ölçeceğim.
İçerisine yine metalleri koydum. Şimdi mıknatısla deneme yapacağım. Bakalım neleri temizleyecek, çekecek. Evet.
Toplu iğneyi de çekti.
Bunları çekti.
Toplu
Bunları şu tarafa koyalım. Bakalım başka çekecek bir şey var mı? Bakalım.
Bir tanesi.
Aa, burada top iğne var yine. Onları da çekti. Bakalım başka bir şey kalmış mı?
Bakalım.
Yok. Bir şey battı oradan ama.
Parayı çekmiyor. Madeni parayı çekmiyor. Bakalım.
Öğretmenim gitmeyin.
Demek ki başka bir şey yok.
İğne çekince çekmiyor.
Bakalım başka bir şey. Kürdanı çekmiyor. Kürdanı çekmiyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Öğretmenim başka bir şey.
Talaşın içerisine karıştırdığımız madeni parayı mıknatıs çekmiyor.
Metal madeni parayı. Mıknatıs çekmez.
Madeni parayı çekmedi. Sonra buraya yine karıştırdığımız bir tane kürdan vardı. Kürdanı bulalım.
Şurada.
Şükrü video kardeşine
Kürdan, evet.
Şuradan da
göre.
Kürdanı çekmiyor.
çekmiyor.
Yine burada karıştırdığımız, bakın şu metal bir şey vardı. Bunu koymuştuk içerisine. Mıknatıs bunu çekiyor.
Çekiyor.
Şimdi tekrar şöyle yapalım. Burada yine bir küçük topumuz vardı. Bu da mıknatısla alakalı bir şeydi galiba. Bakalım bunu çekecek mi? Evet, bunu da çekti.
Onu da
Şimdi devam edelim. Şuna bakalım. Bunu çekecek mi?
Bunu çekeceğim.
Evet, bunu da çekti.
çekiyor. Metal olan her
Ve top iğnelere bakalım. Top iğnelerimizi de çekti.
Öğretmenim illa toplu iğne mi?
Şimdi
Normal iğneyi çekmez mi?
çeker.
çeker.
Evet çocuklar, şimdi burada yapacağımız şu. Biz talaşı ne yaptık? Döktük, içerisine karıştırdık ve bunu ayrıştırmak için de bunu yaptık.
Metal.
Şimdi bunu en çok kullanan şey, toplu iğnelerle ilgili kullanan meslek terzilik.
Terzi.
Terziler sürekli yere iğne ve toplu iğne dökülür. Bu dökülen şeyleri mıknatısla bulur.
Onlar da mıknatısla çeker.
Başka türlü çünkü onları tek tek bulmaları çok kolay değildir.
Çok iyi.
Mıknatısla şöyle bir gezdirdikleri zaman bulurlar. Bir de onların şu kollarında mıknatıs var.
Mıknatıs var.
Toplu iğneler orada yapışık durur. İhtiyaç olursa oradan alırlar. Öbür türlü yani bu mesleki açıdan bir kolaylık sağlamış olur.
Burada da var.
Şimdi bugün o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bugün 3 tane deney yaptık.
Evet.
Yaptığımız 3 tane deneyde 1. Suda batıp batmadığına baktık nesnelerin.
Suda batıp batmadı. Suyu emip emmedi.
İkincisi suyu emip emmediğine baktık. Üçüncüsü de mıknatısın çekip çekmediğine baktık.
Mıknatısın çekip çekmedi.